MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray üç, Samsunspor iki. Aslantepe'de maçı tamamladık. Son dakikadaki tartışılan penaltı pozisyonu muhakkak onunla ilgili tribünde gördüklerimi saha içinden sizlere aktaracağım. Ama önce maçla başlayalım. Beklediğimiz gibi Kadıköy on biri zaten sakat ve cezalı oyuncuların çokluğunda Okan Hoca'nın çok elinde fazla seçenek yok ama Samsunspor'un da pazartesi maçı oynadığını hatırlatalım. Yani iki takım da aynı yıpranmışlıkla, tabii ki Kadıköy'ün fiziksel yıpranması oluyor ama buna Osimhen bugün çok yansıtmadı. Kadıköy'de biraz daha sakınarak oynamıştı. Bugün burada daha çok yüzde yüzünü verdi ve maçı aldı diyebiliriz ama tabii ilk kırk beş dakikanın yıldızı tartışmasız Sane'ydi. Sneijder'de görmeye alıştığım diğer oyunculardan çok çabuk düşünme ki Sane bunu hızıyla, driplingleriyle tamamlıyor. İlk golle Torreira'nın pasında güzel bir bitirici vuruş ve ardından Osimhen'e yaptığı harika asist. iki sıfırı buldu Galatasaray. İyi ve temiz bir ilk yarı çıkarttı. Maçın başlangıcında Samsunspor'un bir atağı vardı. Orada offside bayrağı geç kalktı. Orada Lemina bir depar yaptı. Kendini zorladı ve ilk yarı hep idare ederek oynadı. İlk yarının sonlarına doğru zaten sekmeye başlamıştı. Okan Hoca bu noktada Arda Ünyay'ı ısınmaya gönderdi ve devreye Galatasaray devre sonunda Lemina Arda değişikliği oldu. Arda stoperde başladı. Aksadı ki zaten Musaba'nın golünde sanırım orada yerini kaybetti. Onlardan Okan Hoca Sanchez'i stopere merkeze çekti. Arda'yı sağ beke attı ve Arda orada da iyi maç çıkartmadı. Yani Galatasaray'da bu dördüncü maçı, Gençler Birliği maçı kritik bir taç hatası yapmıştı. Ona dikkat çekmiştim. Yani ayrıntı ayrıntıdır ama taç atışları merkeze atılmaz diye. Julius maçı bağıra bağıra kırmızıları gördü iki çift sarıdan. Fenerbahçe maçı Duran'ın golü ve bu maç e, komple kötü bir e, kırk beş dakika çıkarttık. Artık iki ikinin ardından da Okan Hoca Icardi'yi oyuna alırken Arda oyundan çıktı. Taraftar tepki gösterdi ama maç sonrası üçlü çektirerek oyuncunun gönlünü almaya çalıştılar ama kolay bir süreç değil. Ben hemen burada peşin hükümlü olmak değil ama Arda'nın hatta bir alt ligde olabilir, birinci ligde şampiyonla oynayan bir takımda oyun ezberi kazanması gerek. Çünkü on sekiz yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok oynaması gerek. Galatasaray'da en kritik süreçte bu şansları buldu. Ama dördüncü maçı hala o enerjiyi vermedi. Biraz da zorunluluktan oynadığının farkındayız. Tekrar Galatasaray'a geleceksek Kadıköy on biri sahadaydı. İlkay hala yüzde yüzünde değil. Bugün Osimhen'i daha iyi buldum, onu söyleyebilirim. Kadıköy'de maçın başlangıcında depar atmıştı. Sonrasında biraz daha kontrollü oynamıştı ama bugün gayet zorladı. Özellikle maçın ilk yarısı savunma yardımı. Orada Musaba'nın pozisyonu bozup e, topu kapması müthişti. Komple bir forvet. İşin gol vuruşlarında ilk golle var. Maçı kazandıran goldeki o röveşatası zaten yani Osimhen'i özetliyor. Oyunun her yerinde olan bir oyuncu. iki sıfırı buldu Galatasaray. İyi maç çıkarttı. İlk kırk beş dakika özelinde onu net şekilde söyleyebilirim. Samsunspor oyunu ortak etmedi ama ikinci yarı Lemina Arda değişikliğiyle, ki Lemina demişken de Lemina çok iyi yönlendiriyor Abdülkerim. Yani stoper de gayet İyi oynayan bir oyuncu pozisyon almasıyla e, Lemina ki Samsunspor demişken de yani Samsunspor kadrosunu ben şahsen on birde sekiz dokuz oyuncu ezbere sayabiliyorum. Gayet derli toplu bir takım. Birbirleriyle oynama alışkanlıkları var ve burada Lemina Arda kadar bence Eyüp Aydın Neçam değişikliği de oyunun bir şekilde değişmesine sebep oldu ki Samsun ligde sanırım ikinci yarı başlangıçlarında en çok gol bulan takımdı. Orada ilk golü Musaba ile buldular. EmreKilinc'in Kazımcan'ı geçip golü attırdı. Orada Arda'nın yerini boşalttığını gördük ki o hamleden sonra da zaten e, şunu söyleyebiliriz. Okan Hoca Sanchez'le Arda'nın yerlerini değiştirdi. Sanchez merkeze, Arda sağ bek geçti ama Arda sağ bekte de iyi maç çıkartmadı. Bunu gördük. Evet, Galatasaray seviyesi e, kolay değil. Biraz da zorunluluktan bulduğu şansı iyi değerlendiremedi. Tekrar söylüyorum, ara transferde Süper Lig'de demiyorum, bir alt ligde şampiyon oynayan bir takımda oyun ezberi, oyun deneyimi kazanması gerek Arda Ünyay'ın. Tekrar döneceksek şunu söyleyebilirim. Oyun iki iki diye bağırdı. Evet, orada EmreKilinc'in şutu, Osimhen'e çarpması, Uğurcan'ı kontrpiyede bırakması biraz şans golü diyebiliriz ama Samsun iki ikinin sinyallerini bence fazlasıyla verdi. E, ki sanırım yine bir EmreKilinc pozisyonu var. E, Holsen'in bir tane zorlaması var. Neçam girdikten sonra Samsunspor adına oyunun değiştiğini söyleyebilirim. Tekrar iki ikinin ardından orada Galatasaray Can abiyle yüklendi. Sanırım Yunus başlattı, Barış'ın ortası. Orada Osimhen'in mükemmel e, tamamlayıcı röveşatası diyebiliriz. üç ikinin ardından maçı bitirebilirdi Galatasaray ama yine bir son atak imkanı verdi Samsunspor'a. Orada da Kazımcan'ın eline çarpan top. Ben kendi adıma söyleyeyim. Pozisyon tekrarını izlemedim ama tribünden gördüm. Ben penaltı gördüm ki biraz böyle hislerim mi diyeyim, gözlemim diyeyim, böyle kulübe olabilir. Biraz tribünde de tabii ki ekranlara bakılıyor. Orada bir endişe vardı açıkçası VAR'a gidileceği yönünde. Daha sonrasında işin istihbarat kısmını söyleyeyim. Abdülkerim hakeme vücuttan ele geldiği yönünde sürekli e, dile getiriyor. Ve VAR müdahalesi olmadı pozisyona. Maç içi tartışmalı pozisyonlar var. Kazımcan'ın bir yerde kaldığı pozisyon var. Penaltı beklentisi vardı. Sanchez çok öyle mırın kırın etmez faullere ısrarla o rakip forvet sanırım Şerif Ndiaye olabilir. Onun faulünün hakeme çok isyan etti. Ee, yani böyle kasti müdahale olduğuna dair oradan Ndiaye sanırım Ndiaye'ydi dokuz numara diye e, aklımda kaldı öyle. Yani hücum oyuncusu, forvet oyuncusunun Sanchez'e yaptığı faulü kastediyorum. Muhakkak pozisyonu sizler de hatırlayacaksınız. Beni biliyorsunuz çok hakem odaklı maç yorumlamayı sevmiyorum. Kadıköy'de de Yasin Kol'un kötü yönetimine rağmen Galatasaray sahadan galibiyetle ayrılmalıydı. Keza bugün de iki sıfır sonrası Samsunspor'un dönüşüne izin vermemeliydi. Evet, burada biraz kadronun daralması diyebiliriz.
Kulübeden Arda'yı oyuna attığınızda olumlu olmuyor. İşte Icardi'yi Kadıköy'de attığınız olumlu olmadı. Jakobs bir türlü dönemiyor. Kazımcan, evet Kazımcan'ı seviyoruz, destekliyoruz ama bugün iyi maç çıkarttığını düşünmüyorum. Yine e, geleceksek e, Lemina e, sürekli böyle diken üstünde oynattığınız bir oyuncu. Sarı'nın toparlamaya başladığını gördüm. İlkay hala e, eksik, onu net şekilde e, söyleyebilirim. Ve bu e, dar rotasyonda Sallai da arandı açıkçası. Kırmızı kart cezasını tamamladı. Monaco maçında muhakkak olacak ve Osimhen, Sane, tabii işin biraz güzelliğinden, bardağın dolu tarafına bakmaya çalışayım. Galatasaray yine bir ikili buldu. İcardi Kerem'le başlamıştı. Sonrası ikinci şampiyonluk Mertens Barış üzerinden dönen bir Galatasaray. Geçen sezon Yunus Osimhen, Yunus'un çok Osimhen'in kupa finalini hatırlayalım asistleri ve şimdi de Sane Osimhen arası iyi bir ikili buldu Galatasaray. Sonuca gidiyor. Sane'nin her maçı ağırlığını koyduğunu görüyoruz. Bu da Galatasaray adına olumlu ama olumsuz olan iki sıfırdan sonra Samsunspor'un iki iki bulması, yani o geri dönüşün fazlasıyla sinyalini vermesi ve Galatasaray açısından bir başka olumsuz söyleyebileceğim şey de yani ligde bayağı düşünmem gerek. Sanırım bir Konyaspor maçıydı. Bir anda maç üç sıfıra gelmişti çok da iyi oynamadan. Avrupa'da da Bodo Glimt maçı diyeceğiz. Galatasaray'ın üç sıfırı buldu. Onun dışı Galatasaray son iki ayda çok rahat maç kazanamıyor. Bence bu problem. Yani Ajax maçı da altmıştan sonra orada Sane Osimhen'le çözülmüştü. Bugün iki sıfır sonrası acaba Galatasaray rahat maç çıkarır mı dedik ama ikinci yarı dediğim gibi Arda Ünyay'ın oyuna girmesi, Lemina'nın çıkması ki Lemina o savunma lider rolünü çok iyi yaptı. Problem sakatlık riski taşıyan oyuncu olması ki zaten bence Lemina'nın kariyerini özetliyor. Yoksa Lemina yani iki bin on altıda Juventus'ta Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir oyuncuydu iki bin on altı on yedilerde. Tekrar e, orada Samsunspor'un Eyüp Aydın'la Neçam'ı değiştirmesi bence o da Samsunspor'un oyununu olumlu etkiledi ve ikinci yarı Samsunspor'un e, oyunu ortak olmasıyla geçti diyebiliriz. Evet, şimdilik Aslantepe'den çekebildiğim fotoğraflar bunlar. Onun dışı artık Monaco maçını bekleyeceğiz. Lemina'nın durumunu görmemiz gerek. Bakalım Lemina maça yetişmezse Okan Hoca nasıl bir şablon yapacak? Kazımcan Şampiyonlar Ligi'nde yok. Jakobs, Singo hala yetişmesi zor bu oyuncuların. Keza bugün Kaan Ayhan da maç kadrosunda yoktu. Muhtemelen yani sağ bek Sallai, sol bek Berkan, Sanchez, Abdülkerim'li bir düzende görebiliriz. Lemina yetişmezse onu e, paylaşayım. Artık evet Ocak ayına az kaldı Galatasaray'ın önünde. E, önce Monaco, ardından Antalya deplasmanı Kasımpaşa. Umarım üçte üçle e, atabilir Galatasaray kendini. Osimhen'le ilgili şu bilgiyi paylaşayım. on beş Aralık e, Nijerya milli takım için Afrika Kupası'na katılacak Osimhen. Monaco ve Antalyaspor maçlarını oynayıp Kasımpaşa maçını pas geçecek. Osimhen'in de hani bu takımın hakikaten yarısı olduğunu zaten görüyoruz. Galatasaray'ın oyun karakterini de yansıtıyor. Şu aşamada şu an puan farkı dörde çıktı. Fenerbahçe açısından da Başakşehir maçının kolay geçeceğini düşünmüyorum diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden iyi hafta sonları.